Rezil olmak istiyorsan sen bilirsin. Ama bu adamları üzdün, umutlarını kırdın. Bunu neden yaptın ki? Evet eski dostum. En azından onun gerçek olduğunu ve delirmediğimi biliyorum. Ha, sadece bir kumaş parçasıyla konuşuyorum.
Burada hiçbir şey mantıklı değil kanka. Burada mantıklı olan tek şey hiçbir şeyin mantıklı olmadığı.
Ee, bakın ben ben sizi kırmak istemem ama canınız yanabilir. Çünkü yumruklarım havada uçuşuyor olacak.
Sıkıcı mı? Gözlerimi eğlenceden eritiyor. Bu çizgi filme gerçekten bayılıyorum.
Bu lanet olası kapıyı tamir ettirdiğinde kiranı alacaksın.
Evet Simon, sen evi boyayacaksın. Evi, sen Janet'ın ziyafetini hazırlamaktan sorumlusun. Alvinnn!!! Kayıp köpek senin, tamam mı? Ben de ölü bitkileri halledeceğim.
Burada yeni bir tür yeşil enerjinin tanıtımını yapıyoruz. Sonuçta tipik enerji çeşitlerini biliyor olmalısınız. Rüzgar, güneş, fosil yakıtlar ve çığlık.
Aranızda en iyi pasta yapan hanginiz?
Kelimeler, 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 komik bir kelebek, acayip görünüşlü çocuklar, şapkalı bir adam. Son.
Hey, bakın. Ayak izleri.
Işık bir müddet devam etti ve tekrar karanlığa gömüldü. Buna gece dendi.
Geceyle gündüz birleşti ve bir günü meydana getirdiler.